Abi efsane. Kanal Abi oldun. efsane ya ben bir, Oğlum, bir yıldır falan takip ediyorum. Tarlacılar candır abi. Bir daldım. Ya kafayı yersiniz yemin Çok ediyorum. Çok sağlam yakalıyorlar pertler arabaları. Yani iki, değil mi İkinci el araba almak konusunda böyle iyice ön yargılarım oluştu. Neler dönüyor bak bir tane göstereceğim size. Örnek veriyorum. Bak YouTube'da bizi izleyen bayan takipçimiz bizim kendi aracımız YouTube'a düşmesin sakın dedi. Sonuç üzücü. 580 bin TL'ye Mercedes almışlar bir parça boyalı diye söylemişler. İnsanlar ne yapıyor biliyor musunuz? Mesela bir araba alacaksın, diyorsun ki ben bunu şey yapayım, ekspertize e sokayım. Ekspertize sokuyorlar, ekspertiz raporu şöyle çıkıyor, lokal boya var. Yayın GG diyorlar lan ne oldu? Yo, yok abi. Abi şey normal. A aynı anda üç tane gördüm o yüzden enteresan geldi. E, ...demek ki bölgesel bir şey oluyor. Mesela siz üçünüz aynı yerde mi oturuyorsunuz lan acaba? <laughs> Neyse. Ekspertiz yapıldığı halde... ...arabada bir kazanın olmadığı rapor çıkıyor... ...ve sen güvenip arabayı alıyorsun. Bak bunun gibi durumlar yaşanıyor. Şunu Zaten bir izlesenize ya. Ekspertizden ben Sami Tarcan. Herkese merhabalar. Bu bir aracımız 2018 model... ...Mercedes E180. Tertemiz araba. Araç sahibi Temiz araba abi. Bayan ablamız... ...eşiyle beraber... Alıyor, ...yol düzergahından geçerken... Bize de uğrayıp aracını bir kontrol ettirmek istiyor. Hem de YouTube'da bizi izliyormuş. Sıkı bir takipçimizmiş bayan olarak. Hem de bakalım aracımız acaba ne var ne yok. Ne, ne kadar stresli abi. Işte şunları var. takip edip arabana götürmeni. Abi evet çok kötü bir şey. <laughs> çok stresli Çok kötü olur. bir şey yani. Ya da ne bileyim işte. Acaba biz de YouTube'a düşeceğiz mi diye şakasına bir söyledi. Aracımızda bir parça boya. Birkaç parça da göçük. Hasar kaydı. Bak normalde boyalı söktak. Yani sol... Çamurluk değil mi burası? Sol çamurlukta e, boya var olarak çıkmış yok raporda. Yok. Aracın aldığı fiyatı da bin TL. Bakalım aracımıza ne varmış? Hep beraber görelim. Sonra konuşalım arkadaşlar. Aracımızın sürücü hava yastığı sökülmüş. Bak, bir. Ve biz de bu sürücü hava yastığını sökerek kandırılmış aracın mı? hava yastığından başladık. <laughs> Dirençle kandırılmış. Direnç kandırması vardır yani. Sürücü hava yastığımız patlamış ve tamir edilmiş. Hayda. Şöyle. Şimdi hava yastığı patlamışsa nedir? Bu araba zaten net kaza yapmış. Önden bir kazayı yemiş. Önden, önden bir darbeyi yemiş zaten. Tamir yerleri size göstermeye çalışayım. Bakın Japonlar. Yok perpi, kazalıdır yani. ...ve kapağını da üzerine monte etmişler. Aracın diz hava yastığı da patlamış oh. aynı şekilde tamir etmişler. Önden rahat yemiş bir darbe. Önden abi, sağlam koymuşlar. Hava İki hava yastığımız şu an patlak ve tamirli. Sol emniyet kemerimiz aynı şekilde patlak ve dirençle kandırılmış. Aktif değil. Ben dedim topladığım için birazdan fotoğrafını koyayım. Bu kanalın Mimi değil mi Olaf? Evet, dirençle kandırılmış. Yani Mimi değil aslında şöyle abi. Ee, emniyet kemerleri takılı olduğunda hep kazada direnç şey kırılıyor ya Aha. bu sistemi. Ee, tek çözümü de tek kandırma yöntemi de direnç basmak. O yüzden hep yakalıyor bu adam da orayı. O yüzden mime oluşuyor öyle. Aslında hmm. yani yakaladığı için. Ya arkadaşlar. Bak emniyet kemeri patates. Dize irbiyi. Direksiyon yeri patlamış. Aracın ön tarafına bakalım. Bir şu tane. an arabanın sahipleri şuradan izliyorlar arkadaşlar. Abi Çok... yıkılırsın <laughs> Çok be. Çok bak. 580 bin lira vermişsin. Ha, tertemiz araba buldum. Lokal boyası var. Şurada izliyorlar şu an. Ne varmış? Aracımızın sol şasi ucunun üst kısmında hafif bir eziğimiz var. Bakın burada silikonu ve boyayı sıyırmış gözüküyor. Bak şaseye girdik. Önden sağlam bir şey. Klima yani. hepsi tamirli ve ezik. Ön panelimiz, ön tampon, ön tampon demiri, sağ sol farlarımız çıkma takılmış 2017 artı <laughs> tamirli. Kapı tüfşetleri patlak çıkma takılmış. Ya ben bu arabayı bana satan adamı dava manyağı yaparım bu arada bak. Abi yani o geç. Ekspertiz firmasında dava manyağı. Abi dövmek yok öyle şeylere karşıyız. Öyle şeylere karşıyız ama dava manyağı yaparım. Sağ tarafın hava yastığına bakalım. Sağ tarafın hava yastığı orijinal arkadaşlar açmamış. Nedenini de söyleyeyim. Bazı araçlarda ağırlık sensörü vardır. Ağırlık sensörü nedir? Aracın koltuğuna oturmadığınız sürece koltuktaki Açılıyor. ağırlık sensörü algılamaz. Koltuk pedi deriz. Algılamaz ve hava yastığını açmaz. Araçta kaza anında sağ tarafta yolcu tarafında kimse oturmadığı için ve bu araç hmm. tek kişi kullandığı için. Yani yüksek ihtimal bu sensör olduğu için. Yani burada biri... Otursa Otursaydı da bu patlaydı. da patlayacaktı. Aynen orada da Sürücü diz eğri ve sol emniyet kemeri tek patlamış. Diyeceksiniz ki belki çıkma aldı, torpidoyu çıkma taktı. Hayır arkadaşlar, torpidonun ve yolcu ebeğinin şasi numarası araçla uyuşuyor. Kendi torpidosu ve kendi eğri. Aracı kontrol eden teknisyen arkadaş, yani X ildeki teknisyen arkadaş, çamurluğun boyalı olduğunu, sökülüp takıldığını söylemiş. Birkaç parçada da göç olduğunu söylemiş. Kapılarda var göç yükseltme. Onun nokta. Şimdi hata... diğer ekspertiz firmasının satıcı ile olan ilişkisinden dolayı bir nevi dolandırıcılık mı? Yoksa vurdum duymaz bir şekilde incik abi. boncuğa bakmadan <laughs> e, sadece dışındaki boyanın işte kalınlığını kontrol edip raporlaması mı? Şimdi burada 3 tane yani. şans var abi. 3 tane şans var. Burada ya adam çok iyi samimidir o adamla bir tamam. dolandırıcılık dönemiştir. Tamam. Ya adam çok kötüdür işinde. Yani gerçekten iğrenç. Bu sadece makinayla bir şey yalandan açmıştır üçüncü, mekanı. Üçüncü de adamı tanımıyordur. Mekanı. Diyordur ki kardeş ben bunu normalde 500'e satacaktım. İşte ya da 450'ye satacaktım. Gel bunu 580'e satalım sen bana şey yap ayıktıralım düşürelim adamı al sana 50 TL der dolandırır geçer. Buradan hangi şey, şey de, Bazı durumlarda iyi gizliyorlar, iyi kandırıyorlar. Ee, onu da harbiden ince ince evet, iyi, iyi bir eksperci. Mesela benim bildiğim bir şey var. Diyarbakır'da bir tane e, sanayi ustası varmış abi. pertli arabayı bayağı orijinal haline getirebiliyormuş adam. Yani evet. bayağı. Öyle bir işçiliği varmış ki adamın e, millet oraya götürüp o arabayı oradan sattırmaya falan çalışıyorlarmış. Adam öyle bir işçiymiş ki bayağı yapıyormuş deli gibi. Çok enteresan ya. Yani nasıl böyle bir topa girebilir bir insan evladı? Ben anlamıyorum ya. Hayır ve Bu şekilde aracı almışlar. Şimdi aracı dikte kaldıracağım. Altı da beraber göreceğiz. Baksana abi çökmüş ya. <gülüyor> <Sani> <gülüyor> oysa... var. Allah Arasını korusun nasıl ya. Almış, nasıl hasar almış ki havaya saçmış göreceğiz. Şöyle göstereyim. Aracın teker açıları sol teker açısıyla. Sağ tarafa gelelim. Sağ tarafın teker açısı farklı. Aracın sol tekeri geride. Demek ki araç sol tekerden sol taraftan hasar almış ve hava buradan patlatmış. Allah Allah. Vay, harbiden garip garip Aracın Ama baksana abi yani şurası görülmeyecek gibi A de değil. Evet, bu adam gizlememiş abi ya belli yani. Bakın, görüyorsunuz buradaki ezikleri. İç direk Oğlum adam 600 bin liraya per araba almış ya. Ezmiş. Buradan bir hasar almış. Traversin bağlandığı yeri göstermek istiyorum size. Bu bayağı dolandırıcılık vardı yani. Kötü bir ekran değil. değil abi. Muhtemelen evet Ekstrimini abi bunu görme imkanı, gör yok, imkanı ya. yok bu arada. Bak şu, harbiden şu evet. kadar olaydan sonra imkanı yok. Bu bayağı dolandırıcılık. koparmış bu araç. Traversin virasını sökebilmek için taş motoruyla kesmişler. Ve taş motorun izleri burada mevcut. Parmağımla göstermeye çalışıyorum. Ki görün evet. diye. Buradan hep düzeltmişler. Yani bu arada mesela ben alıcı olduğum takdirde şuraya yani arabanın bir altına üstüne bir bakarsın anlamasak da bir bakarsın yani hani tertemiz sadece sol bir de bu sol kısmında fark ettiyseniz yani lokal boya olduğu iddia edilen yerde zaten. kuru abi, abi araba alacaksan koyacağın yakın daha yani. Bu arada, arada yani. evet ben mesela araba ikinci el alsam. De gerek yok abi. Orijinal firmaların, Mercedes'in kendi ekspertizi var, oraya da Şöyle yapacağım, yani. bak mesela şu tufaya düşüyordur millet. Arabayı satan kişi, olur da sana kardeşim benim e, bildiğim ve çok güvenilir bir ekspertiz var. Gel seni oraya götüreyim. Ya da 2-3 yer söyleyip böyle adamı yönlendirme yapıyorsunuz, ona bir güvenmeyeceksin. Direkt yönlendirme yapabilir mesela. Çünkü ekspertiz muhabbetinde bile ben şunu anlamıyorum. Adam bir arabaya x değerinde bir para veriyor, 250 bin lira veriyor. 250 bin lira verecek ama adam bin liralık ekspertizden kaçıyor. Ya 200 lira yaptırmaya çalışırız, 400 lira yaptırmaya çalışırız diyor. Çünkü niye? Ekspertiz yaptıracak, çok para harcamak istemiyor. Arabada bir şey çıkarsa o paramınlar olsun istemiyor. Ben 250 bin liralık, ya geç 250 bin ya, 150 bin liralık, 100 bin liralık araba alacak olsam bile o parayı hibe ederim abi. Yani sen bu arabayı alacaksın 3-4 sene, 5 sene, belki 10 sene neyse kullanacaksın bir de yarın öbür gün satmaya çalıştığın zaman bunun çıktığını düşünsene. Sen arabana gözün gibi bakıyorsun, hiçbir şeyden haberin evet, yok evet. amına koyayım. Arabayı satacaksın. Anlaştın. Yalancı durumuna da düşersin yani. Adama diyeceksin "Kardeşim ben bunun üçüncü sahibiyim. Sol çamurluğunda hasar almıştı bu. Al kardeşim, sat. İstediğin yere de götür." diyorsun. Bir götürüyor herif, araba pert. Çok kötü bir durum yani. O yüzden bundan Allah. paradan kaçmamak başladım. lazım. Güvenilir bilindik bu tarz adamları götürüp ya da dediği gibi Mert'in de. Bilindik markaların kendi ekspertizlerine sokturup baktırmak lazım. Öyle sağda hiç solda olacak iş değil bu. Farklı ekspertizlere gideceksin yani. Bir ekspertize gideceksin bir tane daha gideceksin. Ya, ya, ya şey da. Öyle mi? bir öyle bir şeyler var ki adamlar mafya gibi oğlum. Adam belki arabayı sattığı bölgenin etrafındaki 15 tane eksperle çalışıyor. Onu da bilemezsin. Doğru. Yani burada biraz Allah'a yardımcı olacak bazı şeyler. Hem öyle de. hem de, şey de biraz soracağım. paradan kaçmayacaksın işte. Aynen. aynen. Ben bir şey Abi, soracağım. Hiç... Ha. Şöyle. şeyler de bu arada bu firmalar da kendi ekspertizleri de yani benim daha önceden tecrübe ettiğim bir firma var. Ee, kendilerine göre şey yapıyor. Yani e, genel merkeze şey arıyorsun. Diyor ki o onların uygulaması. Yani sanki kurumsal gibi değil de şeye, teknik servis şey kısmı e, kişilerin özeline ait. Yani orada da yine aynı sorunları yaşayabiliyorsunuz. Haberiniz olsun. Allah yani. Allah. Aynen. Ben Ve şey benim söylediğim firma da bayağı büyük bir, bir firma. Yani. Marka vermeyin de şimdi. Hani Yok marka zan altına sokmuyorum ama. Kadın Eee, ekspertizi dava edebiliyor mu? Şu, e, at, der, ağzına şu at, at, an eder bile sıçar lan. Bence Tabii. belli bir ay belli bir ay sonra etme hakkı yoktur e, bence yani. Ya yani, bunun taze arabanın, taze yapılması arabanın, lazım. Yani. Dur bakalım Şimdi başka neler çıkmış mi? arabadan. Alt muhafaza plastiklerini sökmek istiyorum. Zaten sökeceğim de bakın. Abi şaka gibi ya. Çıkma ne varsa tak. Burada 16 SPH 03 yazıyor. Bunu çıkma almışlar. Serdar Bey yani kardeşim sökecek ve beraber bakacağız. Baya bu arada bir şey diyeceğim de. Bak. O sana bir şey Araba yarısına ben de kadar değil. yani beline kadar darbe almış per, bu araba. bir yani. <laughs> evet, şey ortaya ya. çıktı. Direksiyon kutusu Kalkın çıkma mı? almışlar. Direksiyon kutusu bile çıkma oğlum. <laughs> Ondan sonra beşi görüyor musunuz? Çıkmacıdan almışlar. 2014, Oha. 2017, 205 kasa. Bariz çıkma olduğu buradan belli. <laughs> Zaten Bizim demin demiştim burada oluyor. vidası taşlanmış. Traversi koparmış demiştim evet koparmış arka taraflara doğru e, şasinin biraz soğuk düzeltme yapmışlar ama ciddi bir düzeltme yok radyatör saçları ezik Hayır oğlum bir de geçtim çok tehlikeli ya abi ben sana bir şey mi bence burada kadın da biliyordur bu arabanın böyle hasarlı olduğunu bir test etmeye gelmişler bence yani bunu bunu bilmiyorum. imkanı yok ya imkansız tamir etmişler bazıları ezik bilemezsin ki ya borularını tamir etmişler bilmiyorum. Bakın şu an ben izliyorum. Hiçbir şey anlamıyorum. Problem yok. Sağdan bir kusuru yok arabanın. Ne olmuşsa sol taraftan ve alttan devam etmiş. Daha var mı? Alt ya? tarafı size daha detaylı göstermek istiyorum. Alt muhafaza plastiği kırık. Eksos cezik demiştik. Şöyle şuraları göstereyim. İçim acıyor şu an. Orta susturucumuz <laughs> ezik. Arka panele geleyim. Arka panelimiz ezik ve düzeltmişler. Hala ezikliği bu şekilde duruyor. Kontrol eden arkadaş bunu yazmamış. Ar Araba dıştan yağ gibi içine bir girdi anasını paslı bir şey gibi Penelde şahin gibi. Sorun yok yazmış. Bakın ezi detaylı bir şekilde göstermek istiyorum sizler de görün diye. Arka tamponumuz değişmiş. Plastik aksanlar çok önemli değil ama ben söylüyorum gördüğümü söylüyorum arkadaşlar. Havuz plastiğimiz kırılmış. Ya bu arada şey falan çok normal. Mesela İstanbul gibi artık kalabalık şehirlerde lokal boyanın Aracın olması. Tampondan da darbe almış, oldu. arkadan Deferlik darbe almış. Yürüyen aksağımın etkilemedikten sonra çok önemli değil bence de ama ciddi hasarlı. Araç sahibi artık daha önceki sahibi cebinden yaptırmış. Evet değerli takipçiler araçtaki kusuru gördünüz. Araç sahibi ablamız ve eşi ilk bunları anlattığımda şaka yaptığımızı zannetti. Hadi canım şaka yapıyorsun Samusta dedi. Yok abla niye şaka yapayım dedim. Aracın kusurlarını teker teker gösterdiğimde inan, inandılar. Hatta Oha dediler, abla, bir önceki rapora bak bir de, <laughs> de buna bana. Bak. Ya Samusta biz seni YouTube'dan sıkı takipçiniz. Çok da beğenerek takip ediyoruz. Şimdi kendi aracımızı YouTube'da mı izleyeceğiz dedi. Evet maalesef abla YouTube'da izleyeceksiniz dedim. Kusurları da detaylı bir şekilde kendileri de gördükten sonra ne oldu inandılar. Sonra? Şaka yapmadığımızı anladılar. Ama biz bu aracı gösterdik ve gösterdiğimizde bir, bir parça boya çıktı. Hatta satan arkadaş iki parça boya dedi, bir parça boya çıktı. Bizi de aynı şekilde bir parça boya çıktı. Yani onlar görmedi de siz nasıl gördünüz? ve Bak satan iki boya demiş, ekspertizden bir boya çıkmış. Siz gördünüz onlar niye görmedi? Vallahi abla dedim, bakmak var, bakmak var. Bir şey söyleyemem dedim. Yani durum üzücü. 580 bin TL para ver. Aracı bir parça boya diye alıyorsun. Araçtaki çıkan sonuçlar gerçekten üzücü. Tabii ki biz oh, aracı oh, çöpe ah. atın, burada atın demiyoruz. Aracın onarın. Onarıldığı zaman da kusurunu söyleyin. 580 bin değil de 500 bin isteyin. Veya işte Düşünsene bu da bir senaryoymuş. Böyle bir şey yaşamamış olsun. İşte 450 bin isteyin. Bilmiyorum artık. <laughs> çetlik yapayım biraz. <laughs> Piyasa göre değer biçin. Bu araca binilmez demiyoruz. Tabi şu an araç sahibi satan firma. Herkesin araçta, aklına bir kurt girdi değil mi? Araçta böyle, böyle kusurlar var dedi ve görüştü. Ne görüştü? Ya şişt, kanka şu arabayı çek şuraya da. İ, Rab... İki vuralım buna. İyi vuralım değil. Çek de hani şöyle bir şey yapalım. Yok yani ama bu adam ben yani yorumlarda da okuduğuma göre ve tanışan insanların da yorumlarına göre harbiden gönlünü vermiş çatır çatır ahlakıyla yapıyor işini diye görüyorum. Ya şu BMW'ye baksana abi sağ alttaki. Ne o lokal boya değil. 2017 BMW 340.000 TL'ye satın aldı. Koca, Araç per per çıktı. Expert pert çıktı. Bir ben, ben Sami. Herkese merhabalar. Bugünkü aracımız 2017 model BMW 520i. Yorumlar kapalı. Yok şey e, yorumları açık ya. Ben bir tane videosunu izlemedim bak. Bu adamın popüler olma sebebi Araç zaten Araç sahibi aracı alıyor ya. ve orada bir eksperte sokuyor. Araçta bir parça lokal boya diye alıyor. Aldıktan Yine bir sonra parça lokal boya. Para ayarı düşük olduğu için far ayarı için bir servise gidiyor. Tamam. Farayını yaptırdığında ön plastiğini söktüğünde sağ tarafta ufak bir onarım olduğunu görüyor arkadaş. Ve abi hmm. diyor bunun torpidosunda bir onarım yapılmış. Sanki evetler patlak gibi diyor. Ve araç sahibi İstanbul'dan bize geliyor. Aracın eğbeni söktüğümüzde. Al işte. Aracın eğbeni, sürücü eğbeni. Şerefsizler ya. Çıkma takmışlar. Torpidoyu tamir etmişler. Orijinal elbek değil. Emniyet kemer tokaları patlak. Drenç. Drenç de kandırılmış. <laughs> Aynen öyle. <laughs> mesela çıkma takmak ne? Sol demek? tavan evy patlamış. İkinci el yani. Çıkma. Yani orijinal başka bir, bir arabadan çıkma. Başka, başka bir arabadan tamam. çıkar. Başka bir pert arabadan onun bir parçasını alıyor mesela. Geliyor buna takıyor. Ee, kanalın abi adını ta Tarcanlar Tuning Expertiz Kocaeli diye kanalın adını sormuş. Tamir edilmiş. Şimdi. Ekspertiz de kötü bir şey. Her yerini söküyor Allah. Harbi abi ya. Torpidoyu tamir etmişler. Üstünü kaplayıp onarmışlar. Baksana. Oo. Orjinal Oo. değil arkadaşlar. Mutsuz oluyorsun bu arada ekspertiz. güzel şey. ama dediğim gibi orjinal değil. Aynı şekilde emniyet kemer tokası patlak. Sağ tavan de patlak. Yani araç 4 airbag, 2 emniyet kemeri patlatmış. Ağzına sıçılmış arabanın zaten. Işte ya. Pert. Evet. Aracımızda ön kaputu çıkma aynı renk almışlar. Çıkma takılmış. Sağ ön çamurumuz çıkma aynı renk takılmış. Sağ farımız, ön tamponumuz. Ön tampon panelimiz. Sağ Sol farımız değişmiş. Çamurlu buradan lokal yapmışlar. Bakın şimdi Podelarda bakın 290. Panel bağlantı kollarını düzeltmişler. Burada plastik olduğu için görünmüyor arkadaşlar. Bakın kulenin üstünü ölçeceğim ben size. 90 geliyor. Sağ tarafa geldiğimizde bakın. Şaka ya valla. Yazık yine insanlara. Aracın size şu arabayı Pert ekstra olarak. Çok gücü bir durum ya. Sol ön kapısında lokal boya çıktı. Ben aracı alırım geri ama işte 30-40 bin lira. Aa durum dur. gerçekten. Satan şahsı aradı aracı geri al diye. Ben aracı alırım geri ama işte 30-40 bin lira. Düşünün alırım baba, baba. konuşmuş. Ya uşağı bak ya. Sanki para kolay kazanılıyor da arkadaş böyle bir teklif sunmuş nedense. Muhtemelen aracın böyle olduğunu biliyordu. İzmir'de bakan ekspertise doğru bakmamış. Yani aracın kusuru bayağı büyük. Ekspertise falan paylaşmak istedim ya arkadaşlar. Şimdi benim anlamadığım şey şu abi ekspertis düzgün mü bakıyor? Şimdi araç sahibi e, mı var? Ya ben geçen gün bir videosunu izlerken e, ekspertizlerin içinde bir takım böyle paketler oluşmuş. Yani sadece boyaya bakma, işte e, airbaglerine bakma bakma. Mesela bu adam diyor ki kardeşim diyor bunu can taşıyor diyor. Yani e, ekspertiz yapacaksan kimisinin mesela airbagleri patlıyor yerine boşunu sokuyorlarmış. Yani arabın airbagleri çalışmıyor. Düşünsene sen arabaya biniyorsun buna bir gün bir kaza yapıyorsun ölüyorsun airbag açılmıyor. Ne o? Önceden adam kaza yapmış. Onu gizlemişler masraf olmasın diye. Boş toparlamışlar. Ve sen ölüyorsun o yüzden. Allah yani, Allah ikinci el arabaya dikkat edeceksin. Çok abi. dikkat etmek lazım yani. En az 5 tane ekspertize götürürsün. <laughs> ya 5'e mi götürüyorsun? Abi, en güvenilerine mi götürüyorsun efendim? Bu bir de az önce şey dedin ya ekspertize götürmek kötü. Çıkartıyorlar şeyini. Hı -hı. Bu adam şey diyormuş. Eğer bir parçayı çıkartırsan çıkartırken kırarsam e, o parçayı ben senden satın alırım orijinalini sana takarım diyormuş. Ya yok ben o onu kırılmasından dolayı değil de bu fabrikasyon vidalama sistemi var ya yani arabaya bir şey taktırdığın zaman bir paneli söktürüp taktığında zamanla böyle onlar gevşeme yapıyor ses yapıyor evet. gacur gucur ötüyor ya ondan dolayı dedim ben yoksa kırılmasından değil. Ne demiş mesela Loi Burak arabayı götürüyorsun fakat her alana özel fiyat veriyorlar bomboş bir şey aslında tek fiyat verseler ne kadar mantıklı ama para kazanmak için pahalı gördükleri zaman vazgeçmişsinler falan filan diye bir mevzu dönüyor. Allah ben söylüyorum kaçmamak lazım yani Yetkili bayilerin ekspertisi var diye biliyorum ben. Yanlış bilmiyorsam. Ha, vidayı sökmüyorlarmış. Ne bileyim oğlum ben de araba uzmanı değilim. Bakma yani hani sadece e, eskiden bizim o bizim gençliğimizde böyle o 20'li yaşlarda işte hadi şu hoparlörden taktıralım şu ses sistemini yaptıralım bunu yaptıralım dediğinde arabayı komple söküyorlardı amına koyayım. Bir AUX çıkışı yapacaklardı ön paneli söküyorlardı. E sonra arkadaşlarımla hep duyduğum şey oluyordu. Abi ses yapmaya başladı. gıcırdamaya başladı. Onları vida sökmeden nasıl takacak?